Manastır hayatını etkileyen azizler bölümünde bazı Süryani azizlerden bahsetmek istiyorum. Bunların içinde belki en önemlilerinden biri olan Mor Efrem'le başlayalım. Mor sözcüğü Süryanicedir ve aziz anlamına gelir. Mor Efrem 4. yüzyılın ilk yıllarında Nusaybin'de Süryani bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Çok genç yaşta dünyadan elini eteğini çekti. Daha sonra Nusaybin Metropoliti Mor Yakup'la tanıştı. Onunla çalıştı ve Mor Yakup Nusaybin Okulu'nu kurunca bu okulda tam 38 yıl öğretmenlik yaptı. 359 yılına gelindiğinde artık herkes Mor Efrem'i tanıyordu, biliyordu. Fakat 363 yılında bölgenin tüm dengelerini bozan bir olay oldu. Pers istilası. Bu istilada pek çok kişi gibi Mor Efrem de bölgeyi terk etmek zorunda kaldı. Önce Diyarbakır'a, oradan da Urfa'ya geçti. Urfa'da Urfa Okulu'nda öğretmenlik yapmaya devam etti. Pek çok öğrenci yetiştirdi. En eski Süryani ilahilerinin bestecisi Mor Efrem'dir. 7 heceli bir temelden oluşan pek çok şiir yazmıştır. Değişik namelerle bestelediği 12.000 kasidesi, yani 3 milyon dizesi olduğu bilinir. Mor Efrem'in tüm bu şiirleri 8 makamda Süryani Kilisesi'nde terennüm edilir. Bu 8 makamı kilise liturjisine ve kadın korosunu kiliseye sokan Mor Efrem'dir. Aslında kilisenin hala kullandığı liturjiyi belirleyen de kendisidir. Süryanilerin Güneşi, Kutsal Ruh'un Gitarı, Bilgelik Sahibi gibi unvanlarla anılan Mor Efrem, Süryani edebiyatının en büyük şairi ve Süryani şiirinin en büyük ustasıdır. 373 yılında Urfa'da vefat etmiş ve orada gömülmüştür. Mezarının üzerine bir manastır inşa edilmiştir. Aşağı Manastır olarak bilinen bir manastırdı bu. Kilise her yıl büyük orucun, yani Paskalya gelmeden tutulan 50 günlük orucun ilk cumartesi günü onu anar.